RandomForest regresyon nedir?
Karar ağaçlarına baktığınız zaman tek bir ağacın karar verme mekanizmasındaki etkisini görüyoruz. Ancak totale baktığınızda tek bir ağacın kaprisini çekmek de çok da mantıklı bir hareket değil. Biz de burada diyoruz ki birden fazla ağacımız olsun. Bu ağaçlara farklı ağırlıklarda farklı görevler verelim ve bu ağaçların bu görevlere bağlı olarak üretmiş olduğu sonuçları da biz hem ortalamasal hem de çok yüksek oranda takip eden veriler bazında düşünelim dediğimiz bir yapı türü diyebilirim. Yani birden fazla ağacı alıp bu ağaçların homojen bir şekilde ya da heterojen bir şekilde dağılsa bile total ortalamasını aldığımızda daha efektif sonuç verir. Yani bir soruyu sorduğunuzda bir kişinin cevap verip size bu cevabın bizim adımıza referans bir cevap olması mı daha mantıklı olur? Yoksa biz bunu birden fazla, belki 100, belki 1000 farklı insana sorarak bu 1000 farklı insanın vermiş olduğu cevapların ortalamasını almamız mı daha mantıklı olur? Baktığınızda Random Forest'lar daha mantıklı olabiliyor. Ancak bu noktada şuna dikkat etmek gerekiyor. Her veride, her senaryoda Random Forest karar ağaçlarından çok daha efektif çalışır diye bir durum söz konusu değil. Bazen karar ağaçları daha efektif çalışabiliyor. Bu dataya bağlı olarak değişebiliyor. Aslında buradaki yapmış olduğumuz sistem bir ağacı, bir veri setini birden fazla ağaca, alt veri setlerine bölerek bu ağaçların üretmiş olduğu değerlerin ortalamasını almak. Burada varyanslarımız ciddi manada düşer, doğruluklarımız ciddi manada artar ve kaliteli sonuçlar üretebiliriz diyebilirim. Tabii ki teknik detayları var. Çok daha fazla, ancak özetsel olarak bu şekilde anlatabilirim.